En Kolay Türkçe kanalından herkese merhaba. Ben Cemalettin Hoca. Bu videomda sizlere 2024 KPSS ön lisans sınavında çıkan sözel mantık sorusunun çözüm yöntemini benzer bir soru üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bakalım sorumuzda ne demiş? Bir simit fırınında kurabiye, simit, açma ve poğaça olmak üzere 4 farklı türde yiyecek satılmaktadır. Ayşen, Betül, Cihan, Didem ve Eymen adlı 5 kişinin pastacıdan aldıkları yiyeceklere ilişkin bazı bilgiler şu şekildedir. Evet, sorumuzun yiyecek içecek dağıtma alma sorusu olduğunu görüyoruz. Bu sorulara biz genel anlamda eşleştirme soruları diyoruz sevgili arkadaşlar. Eşleştirme kurgusuna göre hazırlanan soruların çözüm yöntemlerini öğrenmek için yukarıdaki linkte yer alan konu anlatım videomuzu da izleyebilirsiniz. Evet, bakalım sayısal olarak hangisi daha az? Eğer hangisi azsa tablomuzu ona göre açacağımızı ifade edelim. Her yiyecekten ikişer adet satılmıştır dediğine göre demek ki yiyecekleri kişilere paylaştıracağız. Bu nedenle kişilerin isimlerini açarak tablomuzu hazırlamış oluyoruz arkadaşlar. Her bir kişi bir yiyecekten sadece bir tane almıştır. Yani herhangi bir kişi iki tane poğaça veya iki tane kurabiye alamaz diyor. Her yiyecekten ikişer adet satıldığı için hemen yiyeceklerin kotasını yazalım ki kotaları takip etmek en önemli şeydi bu soru kalıplarında. Kurabiyeden 2, simitten 2, açmadan 2 ve poğaçadan 2 adet elimizde bulunacak. Ayşen, Betül ve Eymen ikişer yiyecek. Hemen kişilerin kotalarını yazalım. Ayşen 2, Betül 2, Eymen 2. Diğerleri sadece birer yiyecek almıştır. Cihan ve Didem'e de birer yiyecek kaldığını ifade etmiş olduk. Ayşen ve Eymen'in aldığı yiyeceklerin türleri aynıdır. Her iki türün de aynı olduğunu söylediğine göre Ayşen ve Eymen ikişer yiyecek alacaktı. İkisi de aynı dediği için hemen sembollerimizi koyalım. X, Y, X, Y şeklinde. Yani Ayşen ve Eymen'e herhangi bir yiyecek satmak istersek elimizde bunlardan ikişer tane olması gerekecek ki bu sorunun en önemli öncülünü teşkil edecek. Lütfen dikkat, sadece bir kişi hem kurabiye hem poğaça almıştır. Sadece bir kişi dediği için bu kişilerin Ayşen veya Eymen olamayacağını anlıyoruz. Hem kurabiye ve hem poğaça alan bir kişi olacağına göre sadece bu kişinin Betül olabileceğini görmüş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Ayşen ve Eymen'e satamayacağımız için İki tane yiyecek alan tek kişi de Betül kaldığı için ne yapıyoruz arkadaşlar? Kurabiye ve poğaçayı Betül'e vermiş oluyoruz. Hemen ilk yapacağımız işlem olarak kotalarımızdan azaltmamız gerekecek. Kurabiyeden gitti 1 kaldı. Poğaçadan da gitti 1 kaldı. Böylelikle Ayşen ve Eymen'e hangi ürünleri vereceğimiz de ortaya çıkmış oldu. Elimizde ikişer tane olması gerekiyor demiştik. Kurabiye ve poğaçadan birer tane kaldığına göre Ayşen ve Eymen kesinlikle ne alacak arkadaşlar? Simit ve açma alacak. Hemen simit açma, simit açma şeklinde kotalarımı dağıtıyorum. Böylelikle simit ve açma elimde kalmamış oluyor. Geriye bir tane kurabiye, bir tane de poğaça kaldı. Cihan ve Didem'in birer yiyecek aldığını zaten biliyorduk. Hangisinin kurabiye, hangisinin poğaça alacağını bilemediğimiz için kendi aralarında bu iki yiyeceği çaprazlamış olacağız. Cihan kurabiye veya poğaça, Didem de poğaça veya kurabiyeden bir tanesini alacak. Böylelikle sorumuz tamamlanmış oluyor. Şimdi sorulara bakabiliriz. Buna göre adlı kişilerden hangileri Betül'le ortak bir yiyecek almış olabilir? Evet, Betül'ün kurabiye ve poğaça aldığını gördük soruda. Bakalım Cihan demiş. Cihan'a hemen bakıyorum, kurabiye de alır, poğaça da alabilir. O zaman Cihan Betül'le ortak bir yiyecek alabilir. Didem'e bakıyorum. Didem de aynı şekilde yine kurabiye ve poğaça alıyor demiştik. Didem de olur. Eymen'e bakıyorum. Eymen'de simit ve açma olduğunu görüyorum. Betül'de ise kurabiye ve poğaça olduğunu görüyorum. O zaman Eylem aynı yiyecekten Betül'le alamıyor Eymen. Böylelikle 1 ve 2 yani Denizli doğru cevap geliyor. Buna göre yiyeceklerinden hangilerini alan kişiler kesin olarak bilinir? Dikkat ederseniz simit ve açma alan kişiler Ayşen ve Eymen olarak kesin biliniyor. Poğaça alan kişileri kesin bilmiyoruz. Bir Betül alıyor ama Cihan veya Didem'den herhangi biri de alabilir. Poğaçayı bilmiyoruz. Açmayı biliyoruz. Simiti de biliyoruz. O zaman ne olacak arkadaşlar? Cevabımız 2 ve 3 olacak. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Ayşen poğaça almıştır. Ayşen'e bakıyorum. Simit veya açma almış. Ayşen simit almıştır. Evet, Ayşen simit almıştır. Şöyle üzerinden geçmiş olmayalım. Ayşen simit almıştır. Kesin olarak doğru geliyor. Didem'in kurabiye aldığı biliniyorsa hemen Didem eğer kurabiye alırsa ne olacak arkadaşlar? Poğaça da Cihan'a kalmış olacak. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? Cihan kurabiye almıştır. Hayır, Cihan poğaça aldı. Eymen poğaça almıştır. Yanlış. Cihan poğaça almıştır demiş D seçeneğinde. Hemen D seçeneğini doğru cevap olarak işaretlemiş oluyoruz arkadaşlar.
2024 yılında sorulan KPSS ön lisans sözel mantık sorumuzun birebir benzer sorusunun çözümünü de gerçekleştirmiş olduk. Eğer soru çözümümüzü beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki çıkmış soru videosunda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.